Değerli dostlar, cümleten selamun aleyküm. Arapça Nahiv Soru Bankası'ndan soruları çözmeye devam ediyoruz. Birinci testi bitirmiştik, kelime grubunu. Şimdi ikinci testimiz müzekker müennes ile alakalı soruları çözeceğiz inşallah. Daha önceki videomda müzekker ve müennesle ilgili bilgileri göstermiştim. Hatta daha önceki geçmiş yıllarda da müzekker müennes konusunu anlatmıştım. Oynatma listesinden Arapçaya giriş veya sıfırdan Arapça kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Sizler videoyu durdurup bu bilgileri okuyabilirsiniz. Direkt sorulara başlayacağız inşallah. Peki, başlayalım. Şöyle biraz sorumuzu büyütelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temin bil hayr. Soru 1. Aşağıdaki kelimelerden hangisi müennes değildir? Evet, bir kelimenin müennes olup olduğunu, olmadığını anlayabilmek için arkadaşlar müenneslik alametlerine veya manasına bakacağız. Sevda, esvedü kelimesinin müennesidir ve müenneslik alameti olarak elifin memdude, elif ve hemze gelmiştir. Müennestir. Ümmün, belki kendisinde bir müennes alameti yok ama hakikatte nedir? Müennestir. Anne demek. Anneler müennes olduğu için o yüzden herhangi bir alamet getirmesine gerek yok zaten. Selma bir isimdir, bayan ismidir ve müennestir. Müennese konulan bir isimdir ki sonunda da zaten elifin maksure, kısa elif adını verdiğimiz müenneslik alameti olan y vardır. Ziraatun, bu da yine müenneslik alametinden kapalı t bulunmaktadır. Buna da hakikatte müennes olmayıp kendisine müenneslik alameti bulunan kelimeler. Yani hakiki değil ama mecazi müennes. Müsteşfa arkadaşlar. Bunda da elifin maksure, kısa elif dediğimiz y var. Arasındaki fark şu. Müenneslik alametindeki y sonradan gelmiştir. Müennes olduğunu göstermek için. Ancak bir de asılda kendisinde bulunan elifi maksure vardır. Bu onun müenneslik alameti değil, okumayla ilgili bir durumdur. Kendisinde yani asılda kendisinde bulunduğu için bu müennes değil, müzekkerdir. Cevabımız B şıkkı olacaktır.
Evet, aşağıdakilerden hangisi müzekker bir isimdir? Ne arıyoruz? Müzekker bir ismi. Kapalı T'yi gördüm. Esatizetün. Atşa. Evet. Atşa arkadaşlar buradaki Y müenneslik y'sidir. Atşanunun müennesi. Atşanu, atşa. Müdünün tabii ki müzekker bir isim arkadaşlar anlayabilmemiz için kelimenin müfredine bakacağız. Müdünün şehirler demek, müfredi Medinetün. Medinetün müfredi müennes olan kelimenin cemisi de müennestir. Kapalı T olduğu için cemisinde kapalı T gelmez. Ancak kelimenin müfredi müennes olduğu için cemisi de müennestir. Narun semai müennestir. Ateş demek. Semai yani bize işitilerek müennes olduğu bildirilmiştir. Yine zevcetun kapalı T var. Evet, müfredine bakacağız. A şıkkındaki esatizetünün müfredi üstazündür arkadaşlar. Üstazün. Ve müfredi müennes değil müzekkerdir. Müfredi müzekker olan kelimenin cemisi de müzekkerdir. Esatizetündeki T müenneslik yani lafızda müenneslik alameti olsa da hakikatte müzekker bir kelimedir. Esatize hocalar, öğretmenler anlamında müzekkerdir. Bunun müennesi esatizat. Açık ve kapalı T ile cem müennes salim olarak gelmektedir. Yani A şıkkı müzekker bir isimdir. Biraz böyle şaşırtmalı sormuş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi müenneslik alametlerinden biri değildir? Bakalım tay te'nis müenneslik t'si, elif-i memdude, elif-i maksure, ta'i marbuta. Zaten şu ta'i marbuta ile ta'i te'nis aynı şey demektir. İkisi de kapalı t. Lamut ta'lil demiş. Bu müenneslik alameti değildir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri müennes kabul edilir? Şehir ve ülke adları müennes kabul edilir. 1. Vücut organları demiş arkadaşlar. Vücut organlarının burada bir hata var. Vücut organlarının çift olanları müennes kabul edilir. Tek olanları müzekker kabul edilir. Dişi varlıklara delalet eden özel isimler müennes kabul edilir. Mübalağa vezni olan fealetun, hayır, bu müenneslik alameti değil, vezinle alakalı bir durumdur.
Gayri akil kelimelerin, varlıkların çoğulları. Evet, gayri akil yani akılsız varlıkların çoğulları müennes olarak kabul edilmektedir. Çoğulları arkadaşlar. Yani 1, 3 ve 5 olacak. 1, 3 ve 5 cevabımız D şıkkı olacaktır. Tabi burada gayri akil varlıkların çoğulları yani neden müennes kabul edilir? Onların artık onları açıklamak için gelen fiiller veya sıfatları onlar müennes kabul edildiği için işte fiili ve sıfatları müennes olarak gelmektedir. Evet, kabul edilir. Burada vücut organları dediğin gibi hepsi değil, tek olanlar müzekker, çift olanlar müennes kabul edilmektedir. Kelimeler aşağıdaki müennes çeşitlerine hangisine aittir? Nefsün kişi demek, derun ev demek, ardun yeryüzü veya arazi, rihun da rüzgar demek. Baktığım zaman arkadaşlar hakiki müennes burada yok. Hakiki müennes yok. Mecazi müennes dediğimiz mecazi, evet, rihun, ardun, darun aslında yani müennes, ancak bunların mecazi anlamda herhangi bir müenneslik alameti yok. Lafzi müennes kendilerinde bir müenneslik alameti yok. Lafzi ve hakiki de değil. Bunlar nedir? Semai müennestir. Müennes olduğu işitilerek bize gelmiştir arkadaşlar. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hakiki müennestir? Bakıyorum hakiki müennese. Sefinetün gemi demektir. Kapalı T'sinden dolayı bu lafzi, yani lafızda müenneslik alameti olduğu için lafzi müennese girer. Aynı zamanda da mecazi müennese girer. Yine hamra ahmerunun müennes sigası ahmeru hamra müenneslik alameti var. Dolayısıyla lafzi müennese girer. Kırmızı anlamında ve mecazi müennese de girer. Yani hakiki değil de hem mecazi hem lafzi. Yedün, bu da semai müennestir arkadaşlar. Vücut organlarından el çift olduğu için müennes olduğu kabul edilir. İbnün, burada şaşırtmaç iki tane. İbnün hakikidir ancak müennes değil müzekkerdir. Müzekker, yani İbnetün olsaydı sonunda bir kapalı T olsaydı o zaman hem hakiki hem de lafzi olurdu. Bintün nedir arkadaşlar? Kız demektir. Hakikatte nedir? Müennestir. Müennes olduğu hakikatte, yani yaratılış itibariyle müennes olduğu için kendisine herhangi bir müenneslik alameti olmasa bile müennes olduğu bilinmektedir. Cevabımız B şıkkı olacaktır.
Aşağıdaki kelimelerden hangisi lafzi hakiki müennestir? Ne arıyoruz? Hem lafzi hem yani kendisinde müenneslik alameti olacak. Meryem nedir? Hakiki bir müennestir ama müenneslik alameti yok, lafzi değildir. Uhtun kız kardeş hakiki bir müennestir. Ancak müenneslik alameti yok. Üzünün kulak çift olduğu için semai müennestir. Evet. Kura yani kariyetinin çoğulu, kura köyler demek. Burada da müfredine bakıyoruz. Kariyetün kendisinde lafsi, müenneslik alameti lafsidir ancak hakiki değildir. Nedir? Lafsi mecazidir. Yaratılış itibariyle müennes değildir ama müenneslik alameti olduğu için müfredinde mecazi müennes kabul edilir. Decacetün evet hem lafsidir, müenneslik alameti var, hem de yaratılış itibariyle müennes yani dişil olduğu için hem lafsi hem hakiki müennestir. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi manevi müennes? Manevi dediği arkadaşlar semai müennestir. Semai müennese bakıyoruz. Burada hafidetun kız torun demek. Hem lafzi hem hakiki. Seyyaratun seyyar arabalar nedir? Mecazi müennes. Ekber müzekkerdir. Es'iletun buraya da dikkat. Es'ile müennes değil, sualin çoğuludur. Ef'iletun vezninde geliyor cemisi. Sual müzekkerdir. Es'ile de müzekker bir kelimedir. Mecazi müzekker. Harbun nedir? Manevi müennes dedi. Yani semai müennestir. Manevi müennes dediğimiz şey semai müennestir. Cevabımız E şıkkı. Kelimeleri aşağıdakilerden hangisine aittir? Evet, zaferun, bahrun, beytun, kıtarun, kebir. Zafer, zafer. Kazanma anlamında galibiyet. Bahrun deniz, beytün ev, kıtar, tren, kebir, büyük. Bakalım müenneslik alameti var mı? Yok. A şıkkını eledik. Müzekker ama hakiki mi? Yani yaratılış itibariyle müzekker mi? Bir erkek gibi artık zeker dediğimiz. Hayır. Mecazi müennes mi? Yani sonunda sadece yaratılış itibariyle müennes değil ama müenneslik alameti olan kelime. Hayır. Mecazi müzekker, manevi müzekker. Mecazi müzekker. Evet. Manevi müzekker değil de manevi müennes var. Manevi yani müzekker diye bir şey yok arkadaşlar. Yani semai müzekker yok. Semai müennes var. Mecazi müzekker olacaktır. Ne demek? Yani yaratılış itibariyle hakikatte müzekker olmayıp ancak kendisi müzekker olarak kabul edilen kelimelerdir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır.
Aşağıda verilen kelimelerden hangisi lafzen müennes gibi görünse de hakikatte müzekker bir kelimedir ki az önce esiletun gibi. Aynun göz demek, semai müennestir. Sahra'u arkadaşlar nedir? Yine müennes bir kelimedir. Ancak nasıl bir müennes? Kendisinde müenneslik alameti olduğu için hem lafzi hem de mecazi. Sagiratun yine mecazi ve lafzi müennestir. Mektebetun hem lafızda müenneslik alameti var hem de mecazi. Ama talhatun, talha nedir? Lafzen müennes gibi görünse de hakikatte müzekker olan bir erkek ismidir. Talha. Cevabımız C şıkkı olacaktır.